Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne açıyoruz Mert?
Evet,
Araba garajı seti. Evet. Hadi aç bakalım şuradan bantlarından aç.
Bak ne yapacağım?
<laughs> Öyle yapma, öyle yapma.
Evet.
Şimdi ben sana açayım mı? Hadi bakalım. Böyle açıyoruz.
Hadi bak.
Bantlarını.
Bak. Makas yok.
Aa, açıldı hemen, gördün mü? <laughs> Niye bağırıyorsun Mert?
Peki,
Evet arkadaşlar, böyle yolları çıktı. Of, bekle Mert. Burada yolları var.
Arabaları.
Değil mi?
Evet.
Evet, arabalar çıkmış. Bir de stickerları çıktı. Bir de burada bayrak yok, şeyleri var. Trafik işaretleri var arkadaşlar. Değil mi Mert?
Trafik kuralı.
Evet. Hadi bunları çıkaralım şimdi.
Ben çıkamıyorum.
Bunu böyle kenara alalım. Şöyle. Heh, kutusundan bakarak yapalım. Evet. Gel bakalım Mert, yapalım birlikte hadi. Dur açayım ben sana onu. Bir de arkadaşlar burada böyle arabaları çıktı.
Ben de bunu açayım.
Aç bakalım.
Bu da açılmıyor.
Oo, çıktılar hemen.
Ben bu. Ben bu.
Bir de
Bu mesela nice mi?
Evet. Bu çıktı bir de.
Hadi aç.
Hadi şimdi onu açma. Onu en son, en sonda değil de.
Abi burada Bak açılmış burada.
Bak böyle olacak onlar. Evet.
Ben hepsini tutuyorum.
Evet. Şimdi bence yollarını takalım ilk baş. Bu mu oraya geliyor? Galiba.
Evet arkadaşlar, garajımızı bayağı bir tamamladık. Süper garajımızı.
Ama önce.
Mert de çok çaba sarf etti bunun için. Hadi şimdi Mert, arabalarını dizmeye başlayalım mı? Ne dersin?
Dur arabanı bir göstereyim. Bu Thomas, bu Thomas, bu Thomas, bu köpek balığı arabası.
İstersen trafik levhalarını da yerleştir.
Tamam. Dur şey göstereceğim. İstersen şey koyun, burada koyabiliriz.
Neden oraya götürdün onu Mert?
Ama burası da iyi.
Daha mı iyiydi burası?
Evet.
Peki. Hadi sen şimdi trafik levhalarını getir. Trafik levhalarını dizelim. Olur mu?
Dur şunu bir koyayım.
Onları aşağıya dizmelisin bence. Aşağıya, şuraya. Gel bak, onları şuraya dizeceğiz. Bak böyle. Buraya dizeceğiz bunları. Diğerlerini de al getir.
Dur göstereyim. Bak yeşil geçebilir arabaya.
Evet. Evet, trafik lambası. Hadi sen al. Diğerlerini de diz bence.
Dur göstereyim ben. Anne bak koyamıyorum. Ne korkmaya Aa.
Hadi sen parkurunu devam et.
Aa.
Durmuyorlar mı?
Evet.
Neden acaba? Öyleyse başka bir yere koy.
Ben sana demiştim buraya işte.
Şimdi bak, bu arabalarını da al bence. Garajına yerleştir. Buradaki Hot Wheels arabalarını da alıp
Dur. Kırmızı geçemezsin araba.
kırmızıda evet durmamız gerekiyor. Evet.
Parkuru şu koyayım.
Evet.
Evet şu.
Gir çıkış orası.
Evet.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz değil mi?
Bu kapatma daha dizmedim. Hızlıca ben yapıyorum.
Evet, arabalarımızı dizdiğimize göre bence artık hoşça kal deme zamanı geldi.
Dur. Bu varmış.
Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Daha yeni videolarımız gelecek.
Dur. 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 Koyayım bunu.
Evet, onu da koyduğumuza göre tamam. Evet arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay.
Görüşürüz. Sayfamızı beğenmeyi unutmayın.
Unutmayın, bu da kaldı.
Hoşça kalın.
Bu da kaldı.
Evet.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.